Önerge sahipleri adına son konuşmacı Kocaeli Milletvekili Sayın İlyas Şeker. Buyurun Sayın Şeker.
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen ve on bir ilimizi etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremlerin sonuçlarının tüm yönleriyle araştırılması, dirençli yapı stoğunun oluşturulması, kentsel dönüşüm uygulamalarının etkinliğinin artırılmasına yönelik meclis araştırması önergesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Depremde vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, altı Şubat Pazartesi günü ülkemizi yasa boğan ve asrın depremi olarak da adlandırılan on bir ilimizi kapsayan, bunun dışında birçok ilimizde hissedilen, hatta Güneydoğu sınırımızdaki komşu ülkelerde dahi can kaybına neden olan Kahramanmaraş merkezli yedi kilometre derinlikteki yedi nokta altı ve yedi nokta yedi büyüklüğünde arka arkaya yaşanan çok büyük yıkıcı etkisi olan iki depremi ülke olarak yaşadık ve ciddi anlamda sarsıldık. Ülkemizin yaklaşık yedide birine, yani yüz on kilometre karelik alanda il, ilçe, mahalle, köy olmak üzere toplam on bin iki yüz altmış üç yerleşim yerinde ve on dört milyon vatandaşımızı da direkt etkileyen bir deprem oldu. Çok can kay-, çok sayıda can kaybına ve maddi hasarlara da neden olmuştur. Bilim insanları dahi öngörmediği şekilde dokuz saat arayla iki büyük deprem yaşanmış. Her iki depremin toplam dört yüz doksan iki metre uz-, kilometre uzunluğunda fay hattının kırılmasına da vesile olmuş. Değerli milletvekilleri, depremin ilk saatlerinden itibaren bölgeye yeni yöneticilerle birlikte arama kurtarma ve ilk yardım ekipleri sevk edilmeye başlandı. Örneğin Kocaeli Valimiz ve Büyükşehir Belediye'miz aynı gün Kahramanmaraş'a görevlendirildi ve orada göreve başladılar. Büyükşehir belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz bugüne kadar on bine aşkın il, pardon, ilçe belediyelerimiz, S T K'lar ve gönüllüler depremin daha ilk gününden itibaren yüzlerce iş makinayla birlikte bölgeye gidip arama kurtarma çalışmalarına iştigal ettiler.
Diğer taraftan yardım toplama merkezlerinde gelen yardımların tasnif etmek, ambalajlamak ve tırlara yüklemek için yediden yetmişe yaş grubunda bütün insanlarımız gün birlik olma günü diyerek çalışmalara gönüllü olarak katıldılar. Hani Z kuşağı diye tanımlanan gençler vardı ya, onların hepsi gönüllü olarak bu yardım merkezlerinde gelen gıda ve malzemeleri deprem bölgesine bir an önce yetiştirmek için gece gündüz demeden canla başla çalıştılar. İyi ki varsınız gençler. Bizler sizlerle gurur duyduk. Sizleri ve sizleri yetiştiren anne babalarınıza teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, an itibariyle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimiz, belediye başkanlarımızın başkanlığında Hatay ve Kahramanmaraş'ta enkaz kaldırım işlerinin yanı sıra belediye hizmetlerini, sıcak yemek hizmetlerini ve sağlık hizmetleri vermeye devam ediyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, doksan dokuz depreminde enkazdan çıkan ve Merve ile Tuba kızlarımı kaybeden bir kişi olarak depremin ne anlama geldiğini, devletin gücünün ne kadar önemli olduğunu bilen birisiyim. Deprem kuşağında yaşıyoruz. Öncelikle iki bin yılı öncesi yapılmış depreme dayanıksız ciddi bir bina stokumuz var. Bu binaların tıpkı bugüne kadar yaşadığımız depremlerde olduğu gibi olası bir depremde yıkılma ve can kaybına neden olacakları aşikardır. Devletimiz bu binaların yenilenmesi için her türlü imkanları vatandaşımıza sunmakta. Depreme dayanıksız binaların bir an önce kentsel dönüşüm kapsamında devletin sunduğu avantajlarla yenilenmeli. Hatay'da, İstanbul'da, Afyonkarahisar'da ve birçok ilimizde olduğu gibi vatandaşı yanlış yönlendirerek kentsel dönüşümlere engel olmayalım ne olur. Kentsel dönüşüme engel olmak tıpkı Hatay'da olduğu gibi insanların ölümüne sebep olmaktır. Çünkü kentsel dönüşüm depremde koruyucu.
Tamamlayalım lütfen.
AK Parti hükümetleri olarak tüm engellemelere rağmen bugüne kadar üç nokta iki milyon konut kentsel dönüşüm kapsamında yenilendi. İstanbul başta olmak üzere toplam iki yüz konutun da çalış-, yapımı devam ediyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu konuda milletvekili olarak bizlere ve siyasi partilere önemli görevler düşmektedir. Vatandaşı doğru bilgilendirme mecburiyetimiz vardır. Oy hesabıyla vatandaşı yanlış yönlendirmek, kentsel dönüşüme engel olmak, vatandaşın ölümüne sebep olmaktır. İnancımızda bir insanın ölümüne sebep olmak, bütün insanlığın ölümüne sebep olmakla eşdeğerdir diyor. Araştırma önergesinin kurulmasının faydalı olacağını düşünüyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.